Diyarbakır'da bir apartmanın teras katında yapılan mangal sonrası mangaldaki alevler piknik tüplerinin üzerine düştü. Piknik tüpleri bomba gibi patladı.
Demedim, doğalgaz patlayacak dedim.
Olay Merkez Bağlar ilçesi Bağcılar Mahallesi'nde bulunan Erban Yaşam Kent sitesinde yaşandı. Sitede bulunan bir bloğun teras katında iddiaya göre burada oturan ikamet sahibi evin terasında mangal yaptı. Mangal sırasında közler tezgahın altındaki küçük piknik tüplerinin üzerine düştü. Aradan bir süre geçtikten sonra piknik tüplerinden biri patlarken daha sonra oluşan yangın sırasında ise diğer piknik tüpü bomba gibi patladı. Patlama anı cep telefonu kamerasına yansıdı.
Demedim, doğalgaz patlayacak dedim.
Olay yerine çok sayıda ambulans ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alırken yaşanan patlamada şans eseri can kaybı ya da yaralanan olmadı.